Herkese selamlar. Bu ünitenin konusu one ve ones. Normalde one bir demek, one, two, three'den bildiğiniz sayılar, rakamlardan bahsettiğimiz one. Ama bu ünitede o anlama gelmeyecek. Yani sayı sayarken kullandığınız bir one'dan bahsetmiyorum. Zaten yanında bir de ones var. Yani birler diye bir şeyden bahsetmiyorum aslında. Bunu ne zaman kullanıyoruz? İsimleri aynı cümlede, yani bir sonraki cümlede tekrarlamamak için onun yerine one kullanıyoruz. Mesela nasıl? Örnek cümlede gördüğünüz gibi. Bu arada bazı yerlerde bir tane anlamına gelecek. Tam anlamını karşılayacak aslında. Birden bahsedeceğiz. Ama her zaman gelmeyecek. Bu bir tane anlamına gelmeyecek. Türkçe'de karşılayamayacağımız bir anlama bürünmüş olacak. Şimdi sırasıyla bakalım neler demiş. These chocolates are good demiş. Would you like one diye sormuş. Yani bir tane çikolata ister misin derken would you like a chocolate demek yerine would you like one diye kullanıyorum. Burada bir tane anlamına geliyor. Alttaki cümlelerde de aynı şekilde I need a pen demiş. Bir kaleme ihtiyacım var. Have you got one? Sende bir tane var mı anlamında. Yani have you got a pen demek yerine have you got one diye kullanıyoruz. Bu tekil şeylerden bahsederken kullanıyorum burada. Sadece one'ı yaptık. Ones'a geçmedik daha. Sonrasında is there a bank near here demiş. Buraya yakın bir banka var mı? Yes, there is one. Yani yes, there is a bank demek yerine yes, there is one at the end of this street. Bu caddenin sonunda bir tane var demek. One a bank şeklinde yapmış. Bu en kolay kısmı. Diğerleri de zor değil aslında ama Türkçe'ye de yakın olan kısmı diyelim aslında. B'de neler demiş? Şimdi burada karşılaştıracağız. Tekil mi çoğul mu nasıl kullanıyoruz? One singular demiş, ones plural demiş. Singular tekil, plural çoğul demek. Şapka satıyor burada. Demiş ki which one do you want? Bunu çok duyarsınız. Which one hangisi demek. Tek bir şeyden bahsediyorsanız which one dersiniz. Birden fazla şeyden bahsediyorsanız which ones diye kullanırsınız. Burada önce tekili yapıyoruz. Which one do you want? Hangisini istersin? This one. Bunu isterim diyor. Bir önceki ünitede görmüştük this that şeklinde. Yakın, kendisine yakın olan şapkadan bahsettiği için this one diye kullanıyor. Şuradaki mesela uzaktaki pembe şapkadan bahsetseydi that one diyecekti. Yakın olduğu için this one dedi. This hat demek yerine this one şeklinde kullandı. Hat'i tekrar söylemedi. Biz yani Türkçe'de bu şekilde yapıyoruz zaten. Bunu istiyorum derken. Dikkat edin, burada bir tane anlamına gelmedi. Bu bir tane değil. Sadece bunu demek burada. Diğer tarafta plural halini vermiş, yani çoğul halini vermiş. Ne demiş? Which ones do you want demiş. Hangilerini istersin? Which one hangisi? Which ones hangileri? The white ones demiş. Beyaz olanlardan bahsetmiş. Burada this one demişti. Sadece bunu demişti. Burada ise beyaz olanlar şeklinde kullanıyorum. Sadece beyaz olan da diyebilirim. The white one şeklinde kullanırım. Burada çoğul olduğu için the white ones şeklinde kullandı. Şimdi bir böyle bir böyle gidelim. Çünkü bir singular bir plural şeklinde vermiş. Tekrar sormuş which one equals to which hat, which one which hat'e eşittir demiş. One demiş hat, car, girl, etc. Yani herhangi bir isim yerine kullanacağınız bir şeyden bahsediyoruz. Burada ise ones demiş flowers, cars, girls, etc. Yine aynı şekilde çoğul şeylerden bahsederken ones kullanıyor. Ama bu kadarla bitmiyor. The one gibi şeyler göreceğiz. Birleşik olacak the one ya da the'nın arasında başka bir şey gelecek. The ile one'ın arasında. Bakalım onlar nasılmış.
This one, that one diye bahsetmiş. This one yakın olan şeyden bahsederken kullanıyorum. That one'ı uzak olan bir şeyden bahsederken kullanıyorum. Which car is yours demiş. Hangi araba seninki demek. Yours diye kullanıyorum. Hatırlıyorsunuzdur belki your car diyebilirim ama yours'tan sonra car kullanamıyorum. Başta kullanıyorum car'ı. Which car is yours? Hangi araba seninki diye kullanıyorum. This one or that one? Yakındakini gösteriyorum. Bu mu yoksa şu mu derken. Bu tarafta ise plural yani çoğul tarafında these, those or these ones, those ones şeklinde kullanıyor. Burada bir fark var, dikkat edin. Which flowers do you want demiş. Hangilerini, hangi çiçekte istersin? These or those şeklinde. Burada ones kullanmak zorunda değilsiniz. Çoğuldan bahsederken sadece these ya da those şeklinde kullanabiliyorsunuz. Ama isterseniz these ones or those ones diye de kullanabilirsiniz. Burada this one, that one dedim. Yani this or that diye kullanmıyoruz. This one or that one diye kullanıyorum. Burada ise these or those da diyebilirim tek başına. These ones or those ones diye de sorabilirim. Hangi çiçekte istiyorsun diye sorduk. One'dan ve ones'tan önce the da getirebilirsiniz. Ne zaman the getirirsiniz? The konusunu tam 4 ünite şeklinde işledik. Tahmin edersiniz muhtemelen. Belirli bir şeyden bahsediyorsam eğer o zaman the one şeklinde kullanabilirim. Which hotel did you stay at demiş. Hangi otelde kaldın? The one opposite the station. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. The hotel opposite the station demek yerine hotel yerine the one şeklinde kullanıyorum sadece. Opposite the station istasyon karşısındakinden bahsediyorum aslında burada. Sonraki cümlede ise I found this key demiş. Bu anahtarı buldum. Is it the one you lost? Bu senin kaybettiğin anahtar mı demek. Soru hali is it the one, yani aslında is it the key you lost şeklinde senin kaybettiğin anahtar mı şeklinde sorarken key yerine yine aynı şekilde one şeklinde kullanıyorum. Burada ise the ones'tan bahsetmiş. Tabii ki plural yani çoğul halinden bahsediyor. Belirli çoğul bir şeyden bahsederken kullanıyorum. Which books are yours demiş. Hangi kitaplar seninkiler? The ones on the table diye cevap vermiş bir. Masanın üzerindekiler diye cevap vermiş. Altta ne söylemiş? I found these keys. Bu anahtarları buldum. Are they the ones you lost? Senin kaybettikleri mi demiş. Burada aynı cümleyi vermişti. I found this key. Tek bir şeyden bahsediyordu. Is it the one you lost demişti. Burada ise are they the ones you lost diye kullanıyorum. Çünkü çoğul olduğu için tek bir şeyden bahsederken is it diye kullanıyorum. Çoğul şeylerden bahsederken are they diye kullanıyorum. Üçüncü çoğul ve üçüncü tekil şahıstan bahsediyorum aslında. Cansız varlıklar olduğu için it diye kullandım. They'i hem canlı hem cansız varlıklar için kullanabiliyorum. Onlar demek. Ne demiştik en son? Are they the ones you lost demişti. Bunlar yani are they the keys you lost aslında senin kaybettiğin anahtarlar mı? Onu tekrar söylemek yerine are they the ones you lost şeklinde kullanıyorum. Şimdi burada bir fark var. The one diye kullanıyorum. Burada ise the blah blah one şeklinde kullanıyorum. Ne zaman böyle oluyor ona bakalım. Burası daha önemli. Örnek cümlede şöyle bir şey vermiş. I don't like the black coat. Siyah montu beğenmiyorum. But I like the brown one. Ama kahverengi olanı beğeniyorum. Burada da olanı anlamına geldi. Bir tane anlamı değil, olanı gibi bir anlama büründü.
Ne demiyor? Tekrar coat'u kullanmak için the brown coat dememek için one şeklinde kullandım. Ne zaman arasında brown geliyor? Yani the one brown diye şeklinde kullanmadım. Eğer ki sıfat varsa, renkler de birer sıfattır. O zaman the ile one arasına o sıfatı getirebiliyoruz. The brown one diyebilirsiniz. The tall one, the short one, the wet one. Herhangi bir sıfat kullanabilirsiniz. The ugly one, the beautiful one, the rich one, the expensive one gibi bunların hepsi sıfat. Eğer ki bir sıfatla kullanacaksınız the sıfat artı one şeklinde kullanıyoruz. Çoğulda da aynı şekilde. Burada ne demiş? I don't like the red shoes. Kırmızı ayakkabıları beğenmiyorum. But I like the green ones. Ama yeşil olanları beğeniyorum. Tekrar söyleyeyim. Renkler de birer sıfat olduğu için the ve ones arasında green'i ya da brown gibi şeyleri, renkleri kullanabiliyorum. Tekrar buraya döndüm. The one haline. Don't buy that camera demiş. Bu kamerayı satın alma. Buy the other one. Burada renkten bahsetmiyorum ama bunu bir kalıp olarak düşünebilirsiniz. Zaten çok duymuşsunuz. The other one, the other one şeklinde diğerini demek. Another one derseniz başka bir tanesini demiş olursunuz. The other one derseniz diğerini demiş olursunuz. Belli bir şeyden bahsediyorum. Belli bir kameradan bahsediyorum. Yani the other camera demek yerine the other one şeklinde kullanıyorum. Bu tekil haliydi. Burada ise don't buy those apples demiş. Şu elmaları alma. Uzaktaki elmalardan bahsediyor. Buy the other ones, diğerlerini satın al demek. Yani buy the other apples demek gibi. The'nın kullanımı bu şekildeydi. Tekrar söyleyeyim. Eğer ki bir sıfat varsa the sıfat artı one ya da ones şeklinde kullanıyoruz. Sonrasında a, an, one diye de kullanabiliriz. Nasıl kullanıyoruz? This cup is dirty demiş. Bu fincan kirli. Can I have a clean one? Temiz bir tane alabilir miyim derken kullanıyorum. Aynı şekilde bir sıfattan bahsederken yani temiz bir kap alabilir miyim demek yerine can I have a clean cup demek yerine can I have a clean one şeklinde kullanıyorum. Yine sıfat a ve one şeklinde geldi. Temiz olanını alabilir miyim derken the clean one diye söylerim. A clean one dersem temiz bir tanesini alabilir miyim demiş olurum. Tam Türkçe karşılığı bu. Bir daha söyleyeyim hatta. The clean one temiz olanını demek. Temiz olanı ya da a clean one temiz bir tanesini derken kullandığım bir şey. Tekiller için an one şeklinde kullanıyorum. Yani an bir sıfat artı one şeklinde kullanıyorum. Çoğullar için ise some kullanıyorum. Some blah blah ones şeklinde kullanıyorum. Some normalde biraz demek ama bu şekilde çevirmeyeceğiz Türkçe'ye. Nasıl yapacağız? These cups are dirty demiş. Bu fincanlar kirli. Can we have some clean ones? Temiz olanlardan alabilir miyiz demek. Biraz temiz olanlar gibi bir anlam yok burada. Ona dikkat edin. Önceki ünitelerden hatırlarsınız muhtemelen. İsimlerden tek bir şeyden bahsederken an kullanıyorum. Çoğul şeylerden bahsederken some şeklinde kullanıyorum. Burada da aynen bu mantık işliyor aslında. Tekrar bakalım cümleye. Can we have some clean cups demek yerine can we have some clean ones şeklinde kullanıyorum.
Bir sonraki cümleye bakalım. That biscuit was nice. Bu bisküvi güzeldi. I'm going to have another one. Başka bir tane alacağım demek. Belli bir bisküviden bahsetmiyorum. Herhangi başka bir bisküviden bahsediyorum. O yüzden another one şeklinde kullanıyorum. Bunda ise buy the other one demişti. Orada mesela iki tane kamera vardır. Bunu alma da bunu al. Hangi kameradan bahsettiğim belli. Burada ise bu belli olduğu için the other one diye kullandım. Burada ise herhangi bir bisküviden bahsediyorum. O yüzden another one şeklinde kullanıyorum. Bir de çoğul haline bakalım. Bu biraz farklı. Ne demiş cümlede? My shoes are very old. Çok eski ayakkabılarım. I am going to buy some new ones. Another ones diye bir şey kullanamıyorum ya da other ones diye kullanamıyorum. O yüzden some new ones şeklinde kullanıyorum. Belirli bir şeyden bahsederken the other ones dedim. Belirsiz bir şeyden bahsederken some new ones şeklinde kullanıyorum. Konu kolay gibi görünüyor ama aslında tekrar etmeniz gereken bir konu. Zor demeyeyim ama biraz karışabilir, akılda kalmayabilir. O yüzden bence videoyu izledikten sonra not alın ve tekrar bir bakın kitabınıza. Egzersizleri de ona göre çözmeye çalışın. Şimdi birazdan egzersizlere geçeceğiz. İlk egzersizde ne istiyor bizden? A asks B some questions demiş. A, B'ye bazı sorular soruyor. Use the information in the box to write B's answers. B'nin cevaplarını yazmak için use kullanmak demek, box'taki yani kutucuktaki bilgileri kullanın demiş. Use one, not an in the answers demiş. An kullanmayacağız, sadece one kullanacağız. Önce box'taki ifadelere bir bakalım neler söylemiş, ona göre eşleştirmeye çalışalım isterseniz. B doesn't need a car demiş. B'nin arabaya ihtiyacı yok. There's a chemist in Mill Road demiş. Mill Road'da bir chemist yani eczane var. B hasn't got a pen demiş. Bir kalemi yok demek. B has just had a cup of coffee demiş. Az önce daha yeni bir fincan kahve içti demek. B is going to get a bike. Bir bisiklet alacak demek. B hasn't got an umbrella demiş. Yani bir şemsiyesi yok demiş. Bakalım bunları nasıl eşleştireceğiz. Can you lend me a pen demiş. Bana bir kalem ödünç verebilir misin? Borrow ödünç almak, lend ödünç vermek. I'm sorry demiş. Üzgünüm. I haven't got one. Bende bir tane yok. Yani bende kalem yok demeye çalışıyor aslında. I haven't got a pen demek yerine I haven't got one şeklinde kullanıyorum. Sonraki cümleyi biz yapacağız artık. Would you like to have a car? Bir arabaya sahip olmak ister misin? No, I don't. Hayır, istemem demiş. B'nin arabaya ihtiyacı yoktu. Böyle bir ifade vardı. Biz şimdi B'nin ihtiyacı yok diye söylemeyeceğiz. I don't need one şeklinde kullanacağım. İsterseniz bunları yazayım. Belki unutabilirsiniz bunları. I kendisine göre cevap veriyor. Yani biz artık B diye cevap vermiyoruz. I don't need one şeklinde kullanıyorum. Benim ihtiyacım yok anlamında. I don't need a car ya da I don't need one şeklinde. Hani böyle kullanmak zorunda mısınız? Hayır. No, I don't need a car da diyebilirsiniz. Ama dilerseniz one şeklinde de kullanabilirsiniz. Ne zaman kullanın bunu? Çok fazla tekrara düşüyorsanız o zaman one'ı kullanmaya çalışın. Yoksa normalde ben bu cümleye I don't need a car şeklinde cevap verdim. One diye cevap vermezdim açıkçası. Ama sınava çalışıyorsanız ve bilgi olması amacıyla kullanabilirsiniz tabii ki.
Sonraki cümlede ne vermiş? Have you got a bike demiş. Bisikletin var mı demiş. Is going to get a bike'tı. Yani B is going to get a bike'tı. No demiş. Hayır yok ama bir tane alacağım diyeceğiz. No, but I'm going to yazmıyor. Muhtemelen yazacak. I'm going to O'su olmamış. Get one. A bike yerine onu da isterseniz yazayım şöyle. Parantez içinde a bike yerine one şeklinde kullanıyorum. Can you lend me an umbrella, umbrella demiş. Bana bir şemsiye ödünç verebilir misin? I'm sorry. Aynı şekilde yapacağız. Burada da umbrella'sı yokmuş. Az önce pen'i yoktu. I am sorry but I haven't got one. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. İşledik diye hatırlıyorum emin olmamakla birlikte. I don't have one da diyebilirsiniz. I haven't got British English'te I don't have. Bunu daha çok duyarsınız dizilerde. Genelde Amerikan dizilerin izlendiği için I don't have one şeklinde kullanıyorum. Yani benim şuyum yok demenin iki yolu var. I haven't got ya da I don't have şeklinde. Bunu yine aynı şekilde sona ekliyorum. 5'te ne demiş? Would you like a cup of coffee demiş. Bir fincan kahve ister misin? Burada az önce içti diye bir ifade vardı. B has just had a cup of coffee demişti. No thank you. Hayır teşekkür ederim. Nasıl yapacağız bunu? B demeyeceğiz bu sefer. I diye kullanacağız tabii ki. Her zaman olduğu gibi. No, I have just had one diye kullanıyorum. A cup of coffee demek yerine onu da parantez içinde yazayım. A cup of coffee demek yerine I have just had one şeklinde kullanıyorum. Çok uzun şeylerse o zaman da kullanabilirsiniz. Burada ben mesela böyle söylerim. No, I have just had one diye kullanırdım. Ama başka bir yerde ne demiştik? I don't need a car demiştik. Ama burada I have just had one şeklinde kullanabilirsiniz. Çünkü uzun bir şey. Tekrar a cup of coffee demeye gerek yok bence. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey kullanımı. Son cümlede ne vermiş? Is there a chemist near here? Eczane demek chemist. Buraya yakın bir eczane var mı demiş. There is a chemist in Mill Road demiş. Bunu nasıl kullanacağız? Yes, there is. A chemist yerine one kullanacağım. Yine şey içinde kullanalım. Evet, bir tane var demek. Burada bir tane anlamına geldi mesela. There is one or a chemist in blah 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 in Mill Road şeklinde. Bu bölüm bu kadar. Bu kolay olandı. Diğerleri de zor değil aslında da sadece a bir şey bir şey yerine sadece one kullanıyoruz. A one diye bir şey yok, ona dikkat edin. A cup of coffee diyorum, a bike diyorum, an umbrella diyorum ama sadece one şeklinde kullanıyorum. Yani a ve isim yerine ne varsa onun yerine one şeklinde kullanıyorum. İkinci bölümde ise şöyle bir şey vermiş, sıfatlar vermiş ve use a an one şeklinde kullanmış. Yani çoğul bir şeyden bahsetmeyeceğim belli ki. Çoğul bir şeylerden bahsetseydim some blah blah ones diye kullanacaktım. Burada tekil bir şeyden bahsedeceğim. A an one diye kullanacağım ve belli olmayan herhangi bir şeyden bahsedeceğim. Eğer ki belli bir şeyden bahsetseydim the sıfat artı one şeklinde kullanacaktım. Burada the kullanma demiş. Herhangi bir şeyden bahset demiş.
The'yi ne zaman kullanırdım? Mesela iki tane şey var. Hangisini istiyorsun? The black one. Siyah olanı istiyorum derken orada belli iki tane mesela ayakkabı var. Bir kırmızı bir siyah şeklinde. The black one dersem oradaki o gösterdiğim ayakkabıdan bahsediyorum demektir. Ama burada a, an, one şeklinde kullanırken herhangi bir tanesinden bahsediyoruz demek. Ve sıfatı araya alacağız. Onu da unutmayalım. Ne demiş? This cup is dirty. Bu fincan kirli. Can I have a clean one? Temiz bir tanesini alabilir miyim demek. A clean one şeklinde kullandım. Buradaki sıfatları kullanıyoruz. İkinci cümlede I'm going to sell my car and buy ne olur? A new one deriz. Arabamı satacağım ve yeni bir tane alacağım şeklinde. I'm going to sell my car and buy a new one şeklinde kullanıyorum. Üçte that's not a very good photograph. Bu çok iyi bir fotoğraf değil. But this is a better one. Ama bu daha iyi bir tanesi demek. Good iyi demek, better daha iyi demek. Dörtte I want today's newspaper. Aslında şöyle yapacağız sanırım bunu. Şimdi gördüm. I want today's newspaper. Bugünün gazetesini istiyorum. Yani today'si vurguladım aslında burada. This is an old one. Bu eski bir tanesi demek. Yani geçmiş günlerin gazetesi demek. Eski eski bir tanesi demek. Ben bugününkini istiyorum demek. 5'te this box is too small. Bu kutu çok fazla küçük demek. I need a big one. Benim büyük bir tanesine ihtiyacım var derken I need a big one şeklinde kullanıyorum. Yani I need a big box demek yerine I need a big one şeklinde kullandım. Son olarak 6'da why do we always go to the same restaurant? Neden hep aynı restorana gidiyoruz demek. Let's go to a different one. Hadi farklı bir tanesine gidelim diye kullanıyoruz. Yani let's go to a different one şeklinde kullanıyorum. E, N'de dikkat edelim. Var mı? Sadece an old şeklinde kullanmıştım. Eğer ki sesli harfle başlıyorsa o zaman an kullanıyorum. Sessiz harfle başlıyorsa a şeklinde kullanıyorum. Son egzersizde durumlar vermiş sanırım bize. Diyaloglar vermiş pardon. A ve B kişileri konuşuyorlar. Bakalım neler söylemişler. A demiş. A stayed at a hotel. Önce durumu vermiş. Evet, ondan sonrasında diyalog vermiş. A stayed at a hotel, yani A kişisi bir otelde kaldı. It was opposite the station. İstasyonun karşısındaydı. Ne demiş? We stayed at a hotel demiş. Bir otelde kaldık. Which one diye soruyor. Hangisi? The one opposite the station. Şimdi buna çok dikkat edin. Kitap yani açıklamasını bunu çok net vermemişti. Şimdi ne zaman one'dan sonrasında bir ifade getiriyorum, ne zaman one'dan önce getiriyorum. Tekrar söylüyorum. Eğer ki sıfat varsa o zaman mesela the big one diye kullanacağız. The expensive one, pahalı olan, büyük olan. Ama burada bir ifade var, bir sıfat yok. O yüzden sıfat yoksa eğer bunu the one'dan sonra kullanıyoruz. Yani the one opposite the station diye kullanıyorum. İstasyonun karşısındakinde anlamı, tam Türkçe karşılığı. Opposite station'ı the one'dan sonra kullanın. Çok dikkat edin. Bazı yerlerde sıfat verecek muhtemelen, o zaman ortasına kullanacağız.
İki de yine durumu anlatmış. Ne demiş? A sees some shoes in a shop window. They are green demiş. Green'den bahsediyor. Yeşil. Yani bu bir sıfat. Demek ki ortasına ayıracağız diye düşünebilirsiniz. I like those shoes demiş. Bu ayakkabıları beğendim. Which ones diye sorarım. Hangileri derken çünkü shoes'dan bahsediyorum. Çoğul. O yüzden which ones diye kullanıyorum. The green ones şeklinde kullanıyorum. Bunları yazsak mı? Yazalım. Burası which ones? Hangileri? Diğeri de the green ones. Yeşil olanlar demek. Sıfat olduğu için the ile ones arasına getirdim. 3'teki durum neymiş bakalım. A is looking at a house. Bir eve bakıyormuş A kişisi. It has a red door. Şimdi buna da çok dikkat edin. A red door diye kullanıyorum. Kırmızı kapısı var diye. Tek başına kırmızı evden bahsetseydim the red one derdim. Ama kırmızılı kapılı evden bahsediyorum. O yüzden bunu şu şekilde yapıyorum. Which one diye sordum. Onu geçtim. The one diye kullanıyorum. Kırmızı kapılı derken de with ile kullanıyorum. Kırmızı kapı ile demek aslında. The one with red door. Kırmızı kapılı evden bahsederken aslında cümlenin açılımı şu. The house demek yerine the one diye kullanıyorum. Sonrasında with red door şeklinde kullanıyorum. Burada cümleyi uzun halde yapıyor. It has a red door diyor. Kırmızı bir kapısı var. Biz kırmızı kapılı derken with red door şeklinde kullanıyoruz. Tekrar söyleyeyim. Onun kırmızı kapısı var derken it has a red door. İki cümle halde yapmış oluyorum. Uzun bir şey oluyor. Onun yerine the one with red door şeklinde yapıyorum. Yani kırmızı kapısı olan anlamında ya da kırmızı kapılı olan evden bahsederken kullanıyorum. Tam anlamıyla kırmızı kapılı demek with red door şeklinde. Dörtteki durum neymiş bakalım. A is looking at some CDs. Bazı CD'lere bakıyor. They are on the top shelf. Top en üst demek, zirve demek. En üst rafta derken kullanıyoruz. Are those your CDs? Bunlar senin CD'lerin mi? Çoğul soracağım. O yüzden which ones diye soruyorum. CD'lerden bahsediyorum çünkü. Hangileri demek? The ones diye kullanıyorum. Sıfat yok çünkü on the top shelf diye kullanacağım. Bu bir sıfat değil. Yerini gösteriyor sadece. The ones on the top shelf diye kullanıyorum. Bu şekilde mantığını anladıktan sonra çok basit aslında. Basit bir matematik konusu gibi. 5 tane vermiş. A is looking at a jacket in a shop. It's black demiş. Burada da bir şeye bakıyordu. Burada da bir şeye bakıyordu. Jacket'a bakıyor. Which one diye sorarım. Do you like that jacket demiş. Bu ceketi beğendin mi? Which one diye soruyorum. Tek bir şey olduğu için. Which one hangisi? Ama burada black jacket'tan bahsediyor. Top shelf gibi bir şeyden bahsetmiyor. O yüzden the black one diye kullanıyorum. Yani renk olduğu için the'la arasına girdi. The'la one'ın arasına girdi. 6'da A is looking at a picture. Bir resme bakıyormuş. It's on the wall. Aynı şekilde on the top shelf demek gibi. That's an interesting picture. Which one? Which one'ı yazmayayım artık. Tek bir şey olduğu için one diye kullandım. The one on the wall.
Duvardaki demek. Duvardaki aslında. Duvardaki resim demek yerine duvardaki diye kullanıyorum. Ya da duvarda olan diye de düşünebilirsiniz Türkçesini. 7'de A sees a girl in a group of people. Bir grup insan içinde bir kızı görüyormuş A kişisi. She's tall with long hair. Bu biraz zor olabilir çünkü hem sıfat var bir de long hair var. Ya red door demek gibi sonrasında bir isim de var. Tek başına long demiyor. With zaten kendisi kullanmış. Şimdi öncelikle which one diye soruyorum. Do you know that girl demiş. Bu kızı tanıyor musun? Which one? Hangisi? The tall one diye kullanıyorum. Uzun olan. With'i her zaman one'dan sonra kullanıyorum. Dikkat edin. With long hair. Uzun saçlı demek. The tall one with long hair şeklinde kullandım. İkisi de uzun demek bu arada. Tall da uzun, long da uzun ama hair için tall hair diye kullanılmaz. İnsan için de long diye kullanılmaz. İnsanlar için tall diyorsunuz uzun derken, saçtan bahsederken long şeklinde kullanıyorsunuz. Sonrasında 8'de A is looking at some flowers in the garden. They are yellow demiş. Basit bir şey. Those flowers are beautiful demiş. Bu çiçekler güzeller. Hangileri diye soracağız. Yani which ones şeklinde soruyorum. S takısı da var. The yellow ones. Sarı olanlar. Renkli kullandım. Gibi. 9'da A is looking at a man in a restaurant. Restoranda bir adama bakıyor. He has a mustache and glasses. Bir şeyleri varmış. Yani mustache bıyık demek, glasses da gözlük demek. Bıyıklı ve gözlüklü diyeceğiz. Bir şeyli derken with diye kullanıyorduk. Onu da önce ne sormuş? Who's that man diye mi sormuş? Yes, who's that man diye sormuş. Bu adam kim diye sormuş. Which one diye soracağım. Hangisi diyeceğim. Sonrasında da the one with kullandığım için one'dan sonra kullanıyorum. The one with mustache and glasses. Bıyıklı ve gözlüklü olan demek. Bu kadar. Sıfat olmadığı için one'dan sonra kullandım. With ile. L ekini getirdi. Gözlüklü. Burada lü ekini getirdi. Son örneğe bakalım. A took some photos at the party last week. Partide geçen hafta partide bazı fotoğraflar çekti A. Did I show you my photos demiş. Sana fotoğraflarımı gösterdim. Çoğul olduğu için which ones diye soruyorum. Bir sıfat var mı? Hayır. Sadece partide çektiğim fotoğraflardan bahsediyorum. O yüzden the ones, çoğul olduğu için the ones dedim. I took at the party. Hatta last week diye de ekleyebilirsiniz. Geçen hafta partide çektiğim fotoğraflar demek. Bu kadar. Çok zor bir konu değil. Belki biraz kafa karıştırıcı olabilir. Birkaç denemeden sonra, birkaç tekrardan sonra iyice aklınızda kalır diye düşünüyorum. Varsa bakmadım henüz ama muhtemelen kesin vardır. Ones, ones, the one gibi exercise diye yazarsanız yanına Google'da da kesin egzersizleri çıkar.
Oradan da yapabilirsiniz. Anlamadığınız, yapamadığınız bir şey olsa bana sorabilirsiniz. Yorumlardan cevap veririm. Şimdi bu ders bu kadar. Bir sonraki derste some ve any işleyeceğiz. Çok karıştırılan bir konu. Ne zaman some kullanıyorum, ne zaman any kullanıyorum. Some normalde genel anlamda biraz demek, any de hiç demek. Kuralları var kullanımına dair. Onun dışında şunlar da var. Bir de something, somebody, someone, anything, anybody, anyone gibi kullanımlara da bakacağız. Basit gibi görünen çok karşınıza çıkan biraz ilginç bir konu aslında. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.